KEBABIN DA MEVSİMİ OLUR MU DEMEYİN. ÇÜNKÜ BU KEBABIN MEVSİMİ VAR. Birecik patlıcanı da sezon açıldı. Metrelik kebap ustası sizler için hazırladı.
Gezme ceylan bu dağlarda, seni avlarlar.
Patlıcan devasa boyutlarda, kebapsa metrelik. Efsane Birecik patlıcanında üç aylık hasat sezonu açıldı, mangallar şenlendi.
Patlıcanın büyük olması hormon demek değildir.
Birecik patlıcanını toplama zamanı Temmuz'da başlıyor, Ekim'de bitiyor. Yani bu patlıcanlar sadece üç ay yenilebiliyor.
Kumluk arazide yetişiyor. Temmuz güneşini görmeden o patlıcan patlıcan olmaz. Fırat Nehri derin akarken suyu çok serin olur.
Bakın bu elimdeki normal bir patlıcan, bu da Birecik patlıcanı. Aradaki farkı görmeniz için ikisini yan yana tutalım. Birecik patlıcanı normal patlıcandan neredeyse üç kat daha büyük. Patlıcan kebap, kebapların şahı olarak adlandırılıyor ve o kebap için işte zırhta çekilmiş kıyma Birecik patlıcanıyla buluşuyor.
Zırh kıymasıdır, süt kuzusudur bunlar. Patlıcanlı kebap gece on ikide yerseniz bile kesinlikle karnında şişme falan olmaz.
Patlıcan kebabına o tadı veren özelliklerinden biri de portakal kömüründe pişmesi. İşte şimdi o aşamadayız.
Portakal kömürün kesinlikle hissi yoktur. Mangal kömürlerine göre yüzde sıfır kalorisi var, yüzde sıfır hissi vardır.
Her tarafı iyice pişirilen kebapta son aşama terleme. Sofrada on beş dakika terledikten sonra patlıcan kebabı yemeğe hazır.